Evet 10 Haziran 2009 yaşarken anılabilecek tek ustamız Ender ustalarımızdan bir tanesi Sayın Neşet Ertaş'ı anmaya devam ediyoruz. Yaşarken anmaya devam ediyoruz. Önemli olan yaşarken anabilmek zaten. Hani öldükten sonra heykelli dikmişsin ne şeyi var ne gereği var. Neşet Ertaş'ı bilmeyenlere inat. Neşet Ertaş'la devam ediyoruz. Bu arada çoktandır e, programımızda görmediğimiz şuraya geçiyorum arkadaşlar. Çoktandır programımızda görmediğimiz... Bir canımız kardeşimiz burada ee, şimdi. Onunla kavga ederek başlamıştık. Ama sonradan çok düzeyli bir ilişkiye oturttuk ilişkimizi. <laughs> Uzun zamandır aramızda değildi. Ee, sanıyorum yurt dışındaydı, orada ya da buradaydı. Ama geldi, efsane geri döndü. Fatoşcan, şöyle dönüyorum. Şuradan diyeceğim efendim. Fatoşcan, Türk e, erkeğinin saçlarını borçlu olduğu hatun diyelim kendisine. Efendim hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar nasılsınız? Şaka bir yana e, Latife'mizi herhalde hoş görüyorsunuz. Tabii ki tabii Bugün ki. Neşet Baba'yı anma günü yaptık. Çünkü bazı e, pop müzik ikonları e, Neşet Ertaş'ın kim olduğunu tanımıyorlarmış. Kendilerini ezber ettirdik bugün. Biz konuşurken de altta tatlı tatlı çalmaya devam edecek. E, mevsim başladı. E, mevsimle birlikte o da başladı. Yani saçlar dökülmeye başladı. Şimdi önce Fatoşcan şunu soracağız. Ne olacak bu Türk erkeğinin saçla imtihanı? <laughs> Bu Türk erkeğinin saçta imkanı. öncelikle sizin daha yoğun ve sık saçlara kavuşmanızla birlikte. <laughs> Onlar da size örnek olarak daha da yoğun olacaklar. Valla ben bir şey ektirmedim yani, kendimden. Yani Mesut Bey çok üzülüyorum. Her gün böyle sizi izlerken saçlarınızın böyle yavaş yavaş tepeden açılması beni çok üzüyor. Ablam bak bahçe duvarından açtım. <laughs> Valla bu benim saçtım yani. Ee... Erkek de belli bir yaştan sonra mı açılıyor ya da mevsimsel dönüşümün saçla ilgisi var mı? Şimdi şöyle aslında e, şu dönemlerde çok yoğun bir e, saçla ilgili inanılmaz bir reklam kampanyası var ya da öyle belki bir bir, oldu, ya, ne oldu? inanılmaz bir patlama var. E, hani bir zamanlar saç ekimi böyle bakar, e, plastik cerrahlar artık e, her gün saç ekim firması açılıyor ve her gün yeni bir saç ekim kliniği e, şeye giriyor ve herkes nedense 15 yıllık bir deneyime sahip. Evet. Hiç kimse 2 yıldır, 3 yıldır bu işi yapmıyor. Hepimiz 15 yıldır saç ekim 15 yapıyoruz. 15 yıl var mı Türkiye'de var. saç Var. Türkiye'de yaklaşık 73 yılında ilk önce oymak Atilla Oymak Bey Türkiye'de ilk ha, kez bu işi ki, yapmış ha. ve e, ondan sonrasında 93'ten bu yana da Türkiye'de hakikaten yapılıyor ve artık Türkiye Avrupa'da bu konuda bir numara. Bu enteresan. Neden bir numarayız mesela? Çünkü Bizim bir e, var. şöyle biz graft anlamında inanılmaz yüksek greftler ekiyoruz Gref yani, nedir annem? kökler ha, ekiyoruz. Saçmalıklı. Dolayısıyla Avrupa'da bu kökler normalde e, bir Alman kliniğinde ortalama 600-800 greft ekiliyor ve bu 600-800 graft için insanlar 7000-8000 bin, bin Euro'lardan e, kapı açıyorlar. Yazık bak geliyorum. Çok yazık. <laughs> bir de Almanın eli ağır. Ağır sanayiden anladık. Aynen bizim öyle. Bizim elimiz hafif. Bizim elimiz hakikaten çok hafif. Ve Biz ne e, kadar ekebiliyoruz? E, ortalama 3500-4500 graftlere kadar artık rahatlıkla çıkabiliyoruz. Elimiz hafif değil yani. Hatta. Bunun nedeni de mikromotorlu fuya artık. Pançlarla çalışılmıyor. Mikromotor denilen özel bir e, uç var ya da özel bir e, motor var bunlarla yani çalışılıyor. Kendi kendi kendine evet manuel ya da otomatik kullanabiliyorsunuz o sizin el becerinizde kalmış hmm. bir durum. Dolayısıyla çok net sonuçlar alabiliyorsunuz ve artık hani ben aslında bugün uzun zamandır size çıkmadığım için bir de üstümde çok size yönelik selamlar var. Aleyküm Şu aleyküm aleyküm. Çok aleyküm, selam hepsine, var üstümde. Eyvallah Sizin yönlendirdiğiniz birçok hastamız Artık Hem sonuç Mehmet Topuz'un gül saçları gibi e, saçları şey, Özellikle bir hastam ismini söylememi istedi. yayından sonra e. da muhakkak söyleyeceğim. Tamam. Çok büyük bir selam söyledi. İzmir'den bir hastamız. Eyvallah. Allah kurtarmış yani. Kesinlikle. Allah ve yardım size, Bu konuda inanılmaz bir teşekkür borçluyum olsun, diyor. Almanya'dan olsun. bir hastamız. E. Şimdi şöyle ben bugün aslında... Saç ekimde yeni bir e, uygulama var. Aha flash haber. Yeni evet bir şey mi yeni bir teknik tamam, var. Onun olalım. için özellikle geldim. Ozon terapi dediğimiz yani şu an birçok e, işte vücuttaki birçok şeyde tamam, uygulanan tamam, tamam, tamam. ozon terapi yolları, artık saçta da kullanılıyor. Ve hani biz böyle şey diyorduk bir hafta sonra hiç kimse sizin saç ekimi yaptırdığınızı anlamayacak. Artık bu dönem üç gün sonra hiç kimse sizin saç ekimi yaptırdığınızı anlamayacak. Nasıl bu Çünkü, Dokunal yapılan bölgeye bir uygulama yapıyoruz ve bu uygulama 3 ya da dört gün devam ediyor ve bu arada tabii ki bizim de pansumanlarımız devam ediyor. İkisi birleşince burası tamamen oksijenle yeniden yapılanması daha da hızlanıyor. Böyle <laughs> de olunca tamamen kişinin o zaman problemi 3-4 gün sonrasında hiç kimse o kızarıklığımız da kalmıyor. Kızarıklık da tamamen kayboluyor ve o artık sakal görüntüsünü uzamaya başlamış hı hı. Sıfır sıfırlanmış bir saç görüntüsü 3 gün sonra dönebiliyor o, dö döne tabii. Tabii. Hiç e o zaman yani kat süresini e, tamamen azaltıyor gibi tamamen azaltıyor Yani o çünkü herkesin cilt yapısına göre de değişiyor Mesut Bey kimin de 7 gün diyoruz ama kimisinde 10-12 gün o kızarıklık devam edebiliyor ama artık böyle bir risk yok hı. E, ozon terapi uygulandığı için tüm alanda bir hücre yenilenmesi ve bu hücre yenilenmesi daha hızlı olduğu için ...o dönem üç güne... ...dolayısıyla zaman hepimiz için çok kıymetli... ...elbette ki... ...ve biz o zamanı en aza indiriyoruz Peki artık... bir şey söyleyeceğim... ...şimdi bu e, operasyon yapıldıktan sonra mı ozon... ...evet ozon operasyon yapılıyor... ...bugün işleminiz yapıldı... Hı -hı. ...bir akşam zaten hastanede nekaat döneminiz... ...dinlenme döneminiz var... Hı -hı. ...o akşam müşahede altında kalıyorsunuz... ...ertesi sabah ilk pansumanız yapılır... ...sargılarınız açılıyor... ...ilk ozon terapi uygulamanız yapılıyor... Hı -hı. ...ve bu üç gün sizin ilk yıkamanıza kadar devam ediyor... Üçüncü gün o ilk yıkamada artık bizim bir hafta sonra dökülmesi gereken kabuklarımız üçüncü günde dökülmüş oluyor. O önemli bir şey. Peki bu e, hastanede yatma süresi bu şart mı her şeyde saç ekimde? Biz aslında değil birçok yerde işlem yapılır ve gönderilir. Hani hasta yıkamasını bile kendisi evde yapar ama sonuçta bu maddi anlamda bir külfet. Hı -hı. Ve ben e, diyorum ki eğer bir ödeme yapıyorsak Hı -hı. bunun da karşılığını almamız gerekiyor. Yani hizmet o hizmette verilmek diyorsunuz. zorunda. Zaten şey hani hasta beni bir tanıdığına bir de tanımadığına pişman oluyor. Beni tanıdığı için ben artık onun hastamızın 3. günü, 15. günü, 1. ayı, 3. ayı, 6. ayı arıyorum ve her seferinde Fatoş Hanım iyiyim çok teşekkür ederim. <laughs> Bu şey hasta takibi de Takip önemli bir şey Takip olması tabii. gerekiyor. Peki şimdi tekrar hiç bilmeyenler için mesela baştan alalım daha önce konuştuklarımızı. Kimler saç ektirebilir kimler ektiremez buradan bir baktım. Artık herkes saç ekimi yaptırılabiliyor. Öyle Neden? Ee, şimdi daha önce biliyorsunuz tansiyon ve şeker hastalarına saç ekimi yapılmaz deniyor idi. <laughs> Ama artık hastane koşullarında ve farklı ilaçlar kullanarak diyelim şeker ve tansiyon hastalarına da rahatlıkla işlem yapılabiliyor. Ya onlar da, onlar da yani. artık bu işlemler hakikaten alıyor. Sadece şeker hastaları normal iyileşme sürecinden birazcık daha geç iyileşmesi oluyor. Ama ee, bazı hastalarımız da çok daha erken iyileşebiliyor. Birazcık farklı bir sistem. Dokunaklı olduğu için herkesteki tepki çok daha farklı olabiliyor. Genetik yapı çok etkiliyor. Kişinin alkol alması, spor yapması ya da sigara içmesi bu iyileşme sürecini fazlasıyla tetikliyor. Hı hı. Aslında hani dediğiniz bilmeyenler için artık herkesin neredeyse saç ekibini bizim kadar biliyorlar. Çünkü çok... ...inanılmaz bir reklam propagandası var. Her evet. yerde saç ekebilirleri... Merdiven altlarında bir <laughs> elektrik var. Saç ekebilir, saç ekebilir. 5 dakika saç Artık neredeyse öyle olacak. Artık kuaförler bile... ...ya şuraya bir iki tel ekseydim... Hadi ya. ...bağ durumuna Oo, geldi. Oğlum, geldi. Gel. İş gerçekten aa, aa. çırından çıkmak e peki üzere. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi. Tamam bu böyle... ...ama tıbbi olarak hani... ...tansiyon ve şeker hastalarının dışında... ...bazı dökülmeler var hani... E, ...tamamen nazlak denilen şeyler var. Onlara yakın biliyor Tabii ki. Mu? Yani şimdi kişinin bu işlemden ne beklediği çok önemli. Yani <laughs> eğer kişi 18 yaşındaki yaşını bekliyorsa zaten mümkün değil. Hı. Ya da şurada mincacık bir doku alanı kalmışsa e, pembe bir tablo çizmenin çok bir mantığı yok. Bizim çünkü yaptığımız buradaki dokunu yani şuradaki dokunun yüzde 45'ini yüzde 55'ini ön tarafa açık ya da seyrek olana yerleştirmek. Hı. Bu işlem için en ideal yaş açıkçası 28 ve 35 arası. 28 35 arası. Çünkü artık 30'lu yaşlar erkeklerin ömür boyu taşıyacakları o karakteri aldıkları dönemdir. Hı hı. Artık o anatomik yüz yapısı 30'lu yaşlarda erkeklerde oturur biliyorsunuz. Çok fazla değişme olmaz ve şakak çizgileri, akıl tepesi artık geriye gitmiştir. Yüz anatomik yapısı oturmuştur. Dolayısıyla bu yaşlarda yapılan ekim, hastayı fazlasıyla memnun edecek bir ekimdir ve doner alanının, verici alanının en yüksek oranlı olduğu alandır. Tamam. Çünkü 40'lı yaşlardan ya da 35'li yaşlardan sonra da artık vücuttaki deformasyon sadece vücutta kalmıyor, tüm saça, saça da, hmm. cilde de etkilemeye başlıyor. Dolayısıyla en güzel dönemler 48, bu dönemde. Peki evet. e, halk arasında köset haberi edilen şeyler Onlar yok, insanlar var. yok. Onlara hiçbir şey yapamıyoruz. Şansınız yani mi? bir de şey çok e, mesela çok etkili işte ya sizin burada yok ama biz vücudumuzdan alırız. Ha, böyle bir, böyle bir şey yok Mesut yok. Bey. Yani çünkü genetik yapısı bir kere çok farklı. <laughs> Belli bir uzama e, 6-7 santimden sonra vücut kılları uzamıyor ve e, daha kıvırcık ya da daha kalın yapıda oluyorlar hı hı. ve yüzde %60'ı tutmayabiliyor. Hı. Bunu söylerken elbette ki çünkü hastalar istiyor ki onlar için bir graf yani bir kök bile çok önemli. Hepsi değerlendirilsin elbette ki ama e, bunu da belirtmek lazım. Evet bu ekim yapılabilir ama e, grafleriniz tutmayabilir, dökülebilir. Bu muhakkak ki söylenmeli. Dürüst olmak lazım en değil mi? Yani elbette ki ticaret yapılıyor bu işin. Başka ...sağlık şey sektörü, musunuz? ticaret yapılıyor ama... ...ticaretin de bir kuralı... Etin ...bir etiği olması lazım. Peki e, mesela hani saç ektiriyor adam... ...kaşlarında da seyrelme var. Oluyor öyle aslında. Oluyor mi? evet. O, o, orayı da aradan çıkartabiliyor musunuz? Yapılabiliyor. Çok Hı -hı. böyle... ...100-150 e, grafik bir ekim... Hı -hı. E, ...bizim 0.5 dediğimiz... ...foliküllerle çok daha ince bir... ...kaş yapısına yakın bir... E, ...ekim yapılabiliyor ama tabii ki... ...kaş kadar orijinal olmuyor. Birazcık daha kalın oluyor. Hı -hı. Birazcık daha tam yüzde olduğu için de biraz sıkıntılı bir dönemi var ama çok ne sonuç alırsınız. Hiç olmamasından daha iyi. daha iyi. Ee, evet. Peki şey soracağım. Mesela aynı kökü taşıdığınız için doğal kendi renginde yani Tabii kendi ki, saçınız. Bir. Kendi saçınız. Aslında, değil mi? Evet, bir çeşit dokunaklı, uzayan, kesirebildiğiniz, beyazlayan hani genelde erkekler fatuşar beyazlamayanları seçer misiniz aradan diyorlar Hadi ya. <laughs> torpil, istiyorlar yani. torpil istiyorlar o şey değil hani düşünsenize de sadece şurada siyahların olduğu yanları beyaz kokarca gibi bir saç yani, şekli gibi olmaz öyle. öyle bir şey olmuyor Hı -hı. çünkü genetiğinde zaten beyazlaması varsa tüm alanında doğal olması gerekiyor baktığınız zaman görsel anlamda hiç kimsenin ekim yaptırdığınızı anlamaması gerekiyor Hı -hı. zaten böyle bir işlem yapılıyorsa bu Orijinal birebir saç ekimi değildir. Yani doğala çok yakın. %100 olması mümkün değil ama şu kulak üstündeki yapının yüzde %85'inin buraya taşınmasıdır. Kaliteli hı hı. saç ekimi. Hı hı. Yani bunu baz alarak, hı hı. şuradaki dokuyu baz alarak işlem yaptırırlarsa çok daha ee, rahat ederler. Olur. Peki ne kadar zamanda yapılıyor saç ekimi? Yani bir hasta size geliyor ve Oradan itibaren ne kadar? Çalışıyor? Yaklaşık 8-9 saatlik bir zaman dilimi. Bu Hı -hı. işte hastanın bize gelişinden, tahlillerini verişinden, e, işleme alınışına kadar 3 e, günlük bir zamanı ayırması gerekiyor. Yani Hı -hı. hemen ertesi gün, genelde bu söyleniyor çünkü, ertesi gün işe başlayabilirsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü bir cerrahi müdahale ne kadar ağrısız, dikişsiz, evet doğru ağrısı yok, dikiş izi hiçbir şekilde yok, işsiz bir sistem... Ama yine de bir cerrahi sistem. Elimizde ufacık bir çizik olduğu zaman bile o kızarıklık bir hafta on gün gidiyor. Dolayısıyla yapılacak olan işlem üç günlük bir zamanı gerektiriyor. Üç gün sonra çıktığınızda yine söylüyorum hiç sizin bir ekim yaptığınızı anlamayacak. Peki son olarak şey soracağım hani tekrar dökülme ihtimali yok değil mi? Yok genetik olarak maalesef ki dökülmeye <laughs> kodlanmamış saçlar ve erkekler yine bu konuda bir sıfır öndeler. Anladım <laughs> güzel bir şeymiş. <laughs> ee, bu, bir ara böyle bir şey vardı ee, nedir moda vardı hani kredi kartıyla hatta saç ekim kredisi falan bunlar devam ediyor Var. Evet saç ekim kredimiz hala devam ediyor. Kredi kartlarıyla zaten artık neredeyse 24 ay 48 ay ev gibi taksitlere bölecekler. yani, taksitle <laughs> yani birçok kolaylık sağlıyoruz Hı ve e, bizim şimdi şöyle bir özelliğimiz var. Greflerini hastanın birebir saydırıyoruz. Hani genelde şu Al çok söylenir. Evet abi. işte Fatoş Hanım oluyor bize daha önce işlem yaptığımız. işte bana 4000 gref denildi ama baktığınız zaman belki 1500 1800 grafik bir ekim. Artık o sıkıntı da yok ve ben her herkese diyorum ki ben de işlem yaptırmak zorunda değilsiniz ama gittiğiniz yerde deyin ki lütfen ben graflerimi saymak istiyorum. Yani madem ki bu parayı Anladım. veriyorsunuz Hı -hı. ben graflerimi saymak istiyorum. Bizde de grafleri sayılır, onaylanır ve ondan sonra kendisi onaylar tabii ki. Hı. Ondan sonra işleme peşine düşen adam güzelmiş ya. Yani. Tabii evet ki. de ben Fatoş'tan <laughs> gördüğünüz gibi özlemiştik kendisini. Bize gayet e, mantıklı, net ve kısa cümlelerle anlattı. Anlaşıldı herhalde. Hani hazır yaza girerken deneyin derim. 0212 alan koduyla. 229-02 02-02 der. Tekrarlıyorum. 0212 alan kodu. 229 02 02'den, e, Ulaşabilirsiniz Fatoş Hanım'a. Ayrıca, Ayrıca. Bir de bilgi şey. E, www.saçekimturkiye.com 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 Özellikle bu yaz aylarında e, bizim buralarda buralara gelen şeyler e, gurbetçilerimiz için çok ideal. Öğretmenim cep numaramı da verebilir miyim? Ver. Oo <laughs> cep numarasını veriyor. Aslında. 0, 532, 0, 532, 568. 568. 23 45. 23 45. 568. 23 45. 0 <laughs> Alan koduyla çok teşekkür ediyorum Fatoş Çok teşekkür ederim. Bekleriz yine. Sağ olun. Peki. Görüşürüz. Evet ben bu Türkiye devam ediyor. Ey <laughs> ahalim. little